Hazreti Salih, İtalyan Başbakan, Tapınak Şövalyeleri. Üçünün ne alakası var diyeceksiniz.
Evet.
Burası neresi Cüneyt Hocam?
Şimdi burası El-Ula diye tabir ettiğimiz yer. Medine'nin kuzey bölgesinde yaklaşık 200-250 kilometrelik bir yolculuk, 300 kilometreye yakın bir yoldan sonra ulaşıyorsunuz. Bunun bir üstünde Medain Salih var. Aslında Hazreti Salih'in asıl yaşadığı yer olarak anlatılıp bir müze olarak ziyaret edilebildiğine dair işaretlerin yoğun verildiği bir yer. Ama aslında Hazreti Salih'in Kur'an-ı Kerim'de geçen kayadan deve çıkması mucizesinin yaşandığı yer Medain Salih değil.
Değil.
Asıl yer El-Ula kenti. El-Ula çok kadim bir şehir, çok eski bir şehir. 6000, 7000, 8000 yıla kadar varan bir süreci var.
45'i verin.
Neden burayı Hazreti Salih'in olduğunu göstermediklerine dair, evet bu vadi çok önemli bir vadi. Burayı da herhalde akışın devamında tekrar durdurup bakmamız gerekecek. Bu vadi insanların gezmesinin pek istenmediği bir vadi. El-Ula Vadisi. Ve bu vadide birazdan göreceğiz, sol tarafta Hazreti Salih Efendimizin evinin ve devesinin çıktığı kayalık var. Ancak biz burayı lokasyonda geldiğimiz andan itibaren vadiye girişimizde sorun çıktığı gibi aynı anda ciddi anlamda bir polisle beraber o süreci atlatmaya çalıştık.
He. Şimdi burada önemli olan birazdan söyleyelim onu.
Ha, şimdi şurada duracağız.
İtalyan Başbakan, burada mı duralım hocam?
Evet, burada duracağız.
Duralım burada. İtalyan Başbakanı, kim gitti hocam İtalyan Başbakanı?
Meloni gitti.
Meloni gitti. Ve Tapınak Şövalyeleri. Ne ilgisi var burayla hocam?
Evet. Şöyle bir ilgisi var efendim. Şimdi şöyle bir gelip ifade etmeye çalışayım.
Bu neresi hocam? Bu ne? Buyurun hocam. Lütfen gelin. Yani bunu televizyonda ilk kez bakın bunu hiçbir yerde görmediniz. Ne var ne yok özel görüyorsunuz.
Evet.
Buyur hocam. Bunu vereyim istiyorsan ben biraz.
Şimdi bu vadiye biz girecektik. Neden? Çünkü bu vadi onların gösterdiği Medain Salih diye bir bölüm var. Biz orayı da çektik. Belgeselde izleyecekler izleyicilerimiz inşallah ama şimdi Hazreti Salih'in olayı yaşadığı yerde taştan deve çıktığı yerden devenin çıkmasına sebep olan unsur, o bölgedeki insanlar bir kıtlık yaşıyorlar. Su problemi çıkıyor. Hazreti Allah da Hazreti Salih Efendimiz'e bir mucize veriyor. Bir deve çıkıyor kayadan. Bu çıkan deve bir gün su içecek, siz bir gün boyunca o suyu kullanacaksınız diyor. Ve o biraz önce gördüğümüz vadi sulak bir alan haline geliyor. Hazreti Salih de burada yaşıyor çünkü insan katliamının, insan öldürmenin, kan akıtmanın, köleleştirmenin en yoğun olduğu bölgelerden bir tanesi burası. Biz buranın olduğunu biliyorduk ve aslında çekmeye gittiğimiz yer şurası.
Şu gördüğünüz yarık, bu taşların hiçbirisinde yarık yok. Bu yarık Hazreti Salih Efendimizin devesinin taştan çıktığı yer burası. Asıl düzlem biraz daha yukarıdaydı. Burayı oymuşlar. Biz hem bu devenin çıkış noktasına gidecektik hem de bu vadiden içeriye gidecektik. Vadiden içeri gitmemizin sebebi şu. Burada birincisi Hazreti Salih Efendimizin evinin olması vadinin arka bölümünde. İkincisi burası yanlış anlamadınız. Burası bir şehir değil. Burası çölün ortasında bir yer.
Çölün ortası.
Ve Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan edildiği gibi birçok mucizenin yaşandığı, Cenab-ı Hakk'ın da birçok defa cezalandırdığı bir yer. Hatta Hazreti Peygamber'in o bölgede çok fazla durulmasını da istemediği bir yer. Fil vakasının olduğu yer için de geçerli bu. Dolayısıyla bizim amacımız vadiye geleceğiz. Bir, belgeselde daha önce hiç kimsenin göstermediği devenin çıkış noktasını göster. Bir de bundan önce insanların öldürüldüğü bir vadi var. Kanlı taşlar var. Orası da belgesele kalır inşallah. Orada seyredilir. Burayı gösterip o evi gösterecektik. Ancak vadiye geldiğimiz zaman böyle bir yapıyla karşılaştık. Burası çölün ortasında bir yer.
Allah Allah. Bayağı ağaçlar falan ekmişler. Değil mi? Yapay mı onlar? Yapay hepsi.
Evet. Şimdi buraya geldiğimiz anda, çekim başladığı anda dört bir tarafından şu siyah jiplerle karşılandık. Çünkü böyle bir şey beklemiyorlar. Herkes Medain Salih'e yönlendiriliyor.
Biraz playleyin görüntüyü, biraz da ortaya gelsin bu arkadaşlar.
Yavaş, ha evet, biraz kaysak gideceğiz, göreceğiz.
Playleyin görüntüyü. Evet, çok güzel.
Evet, böyle devasa bir vadidir burası.
Playleyin.
Hatta Kur'an-ı Kerim'de sonradan yüksek sesle beraber cezalandırılıyor ya Hazreti Salih'e inanmayanlar, o deveyi öldürenler.
Hı hı.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman restoran mı? Öyleyse o zaman bu restoranda bir girelim gibi yaptık.
Dediğimiz
Hayır, restoranda giremiyorsunuz.
yasak.
Restorana girebilmeniz için gece saat 12 olması lazım. Sizin de davetli listesinde olmanız lazım.
Aa.
Evet. Şimdi burası tabii ilk başta böyle Allah Allah, yani şuranın yürüyüş yolu, bunun da arkasında egzantrik böyle yollar, girişler, çıkışlar var ve aşağıya doğru da büyüyen bir yapısı varmış.
Virgül atalım mı?
Hadi atalım.
Bu restorana kimler geldi? Bu restoran neden burada? Kimlerin hizmetine sunulmuş? Reklamlardan sonra. Ne var ne yok soru cevapta konumuz Cüneyt Sezer efendim. Televizyonda ilk kez izlediğiniz görüntülerle devam ediyoruz. Cüneyt Hocam yine seni ayağa davet edeceğiz.
Eyvallah.
Ben oturuyorum ama seni ayağa alacağız bu kez.
Eyvallah efendim, eyvallah.
Hazreti Salih'in deve mucizesini gerçekleştirdiği yerdeki bir yapıdan bahsediyorduk. Orası ne?
Evet, şimdi bu aslında belgesel çekim sürecinde de bizim karşılaşacağımızı tasarladığımız bir yer değil.
Neyle karşılaştınız?
Çünkü biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan önce hadis-i şeriflerden bildiğimiz Arap peygamberlerden birisi de Hazreti Salih Efendimiz'dir. Hazreti Hud var, Şuayb var, Salih var ve İsmail Efendimiz var. Dolayısıyla biz o belgesel sürecini Hazreti Adem Efendimiz'den Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelirken aldığımız için Hazreti Salih Efendimiz'in bu tarihsel süreçte kayadan deve çıkması var. Bu aslında bilim dünyası için Moleküler yapıların belli bir matematikte değişim sürecini içeren de ayrı bir bilim dalı. Yani bir molekülü başka bir şekilde çevirmek mümkün müdür sorusunun cevabını da aramanın bir vesilesi. Belgeselin konusu bu olmamakla beraber. Şimdi o kayaları genellikle bize Medain Salih bölgesinde veriyor. Bizim orada çekimimiz var. Müze alanı olarak tarif ediyor.
Hı hı.
El-Ula'da ise hiçbir şekilde bir faaliyet gösterilmesine dair bir işaret yok. Ama bize anlatılan yerin çökmesi, vadinin biçimi, o vadide var olan tarihsel kuyular hiçbirisi Medain Salih'te yok. Hepsi El-Ula'da var. Hem hadis kaynakları, hem haritalar, hem kadim bilgiler bizi El-Ula'ya götürüyor. Ve El-Ula'da biz bu vadinin içerisinde Hazreti Salih Efendimizin evini ararken bir diğer taraftan da bu kayalık mevzinin Cebrail Aleyhisselam'ı yarıp devenin çıkardığı yeri bulmamız lazım. Şimdi biz devenin çıkış noktasının burası olduğunu bulup buradaki izleri, bütün detaylarını alıp bunu belgelendirdik. Ama bu devenin çıktığı yerin arka tarafı, burada 3 tane daha vadi var arka tarafa doğru. Bu vadilerden bir tanesi insan kurban edilen vadi.
Hmm.
Yani tarihte şöyle bir şey var. Onu da izleyicilerimiz bilsinler. Hz. İbrahim Efendimiz Hz. İsmail'e kurban edilmesi Allah Azze ve Celle tarafından neden istendi? Yani bir insana neden evladını kesmesi emredilir? O da şunun içinde aslında Hz. İbrahim Efendimizin dönemine kadar katlana katlana artan bir insan kurban etme süreci var. Bugün de dünyada devam ediyor bu. Çok az da olsa var. Tapınak şövalyelerinde de var, Vatikan'da da var, her grupta var. Şeytani bir ritüelin tekrar edilmesi. O detay değil bu akşamın konusu, o yüzden girmiyorum. Hazreti Allah Azze ve Celle de Hazreti İbrahim'e oğlunu kurban et dediğinde bütün dünya toplanıyor tabir caizse. Şöyle bir manşet atılıyor. Bak İbrahim de İsmail'i kesecekmiş.
Hmm.
O zaman biz doğruyu mu yapıyorduk acaba gibi bir söylemle bir kere bütün dikkat Hazreti İbrahim'in Hazreti İsmail'i kurban sürecine bütün kafalar dönüyor tabiri caizse. Ve tam o anda gökten koçun indirilmiş olması dünyaya şu söylemi getiriyor. Siz bir insan kurban etmenizi Allah sizden istemiyor. Allah kurban edecekseniz size koçu gönderiyor. Koçtan da kestiğiniz kanlar Allah'a ulaşmıyor. Dikkat ederseniz bu ayet-i kerime var.
Dünyada ne Tevrat'ta çalıştım ben, İncil'de de çalıştım tefsirinde, Kur'an tefsirinde de hiçbir diğer kitaplarda, muharref kitaplarda böyle bir ayete karşılık gelebilecek hiçbir şey yok. Yani kestiğiniz kurbanların kanı Allah'a ulaşmaz. O yüzden biz kurban keserken Allah'ın adıyla kesiyoruz ama onun eti kanı Allah'a dair bir adak değil.
Evet.
Şimdi bunun arkasında böyle bir vadi var. Biz ise bu vadiye geldik. O vadide de çekimleri yaptık. Bu vadiye geldik. Şimdi bu vadiden geçişte ise şurada gördüğünüz siyah jipten birkaç tane daha var. Geldiler farklı yerlerden. Ne işiniz var burada gibi bir ayrı bir serencam yaşadık orada.
Sanki burada maketmiş gibi duruyor değil mi yapılı?
Buradan maket duruyor da şu anda tabii bu bir kaçak drone görüntüsü. Bazı yerlerde artık böyle girizgah yapamayınca bazı yerlerde drone çalıştırıyoruz. Şimdi biz bu arada tabii diğer ekiplerimiz restorana girmek istediğimi söyledim ben. Madem ki restoran, yemek yiyelim.
Orası bir restoran.
Burası adı cismi üstünde yazmayan, sadece özel davetli olarak girebildiğiniz ve gece yarısından itibaren girebildiğiniz bir restoran. Dolayısıyla adı restoran. Ve bu sadece görünen kısmı. Bunun alt katları var.
Şimdi bir dakika. Ekranlarını yeni açanlar için. Burası neresi?
Burası Tapınak Şövalyelerinin El-Ula bölgesinde daha önceden beri devam eden kadim insan katletme ritüellerinin belki aynı yöntemlerinin değil ama benzer ritüellerinin devam ettirildiğini gördüğümüz bir nokta. Biz belgesel üzerinde çalışmaya giderken buradan geçişimizi de engelleyen nokta.
Ama burası aynı zamanda Salih Peygamber'in mucizesini gösterdiği yer.
Evet. Evet. Şimdi gençlerimizin değil.
Tesadüf değildir herhalde tapınakçıların orada olması.
Şimdi şöyle bir durum var. Tarihsel süreç içerisinde bütün peygamberlerin yaşadıkları yerlerde eğer biz yoksak onlar var. Ve onların da aradığı iki şey var. Geçmişte burada yapılan ritüelleri tekrar ederek aynı süreçte İslam dininin özelliklerinin kaybolmasına vesile olunabilir mi? İki, göklerden bekledikleri onların da bir şeyler var. Onlar sağlanabilir mi? Dolayısıyla burada ritüeller ve toplantıları sizin neredeyseniz orada yapmalarını kendilerine ilke edinmişler. Yani bugün sizin Ayasofya'yı camiye çevirişinizin dünyanın bu noktalarında farklılaşmaya nasıl bir etkiye meydana getirdiğinden pek haberimiz yok. Biz olayı siyasi politik olarak alıyoruz ama bu tarz örgütler için çok kıymetli yerler buralar. Şimdi buradan geçemediğimizi bıraktık. Biz dönmek üzereyken İtalya Başbakanı buraya geldi.
Şimdi olayın o boyutu var.
Evet, şimdi bu bizim yaşadıklarımız, ancak hemen arkasından Meloni buraya getiriliyor.
Meloni. Fotoğrafı vardı.
Evet, görüntüleri var.
Arkadaşlar versin.
Görüntüleri var aynı vadiden de.
Verin.
Neden İtalyan Başbakanını buraya getiriyorlar? Bakın aynı yerdeyiz. Yandaki vadideyiz. Ve şu vadinin solundan döndüğünüz andan itibaren insan katliamının yaşandığı yerdeyiz. Şimdi burası Meloni büyük ihtimalle buradaki akşam mutlak bir ayin yapıldı.
Meloni burada ne yaptı hocam?
Mutlak bir tören düzenlendi. Ve bu törende Meloni'yi buraya göndermiş olan, tabii Meloni tek başına gelmiyor buraya.
Onu yazmayın Hasan Bey.
Yanında mutlaka 7 ya da 8 tane tapınak şövalyesiyle gelmek zorunda. Gece mutlaka bir, biliyorsunuz Sayın Trump da başkan olduğunda onun tepesine gelip Mesih adına bir tören yaptılar. Aynı törenin benzerini burada yapıyorlar. Sebep şu, Vatikan'ın ilerleyen süreçte yaşayacaklarını engellemek adına Vatikan'ın Meloni'ye verdiği bir görev var. O görevi Meloni yerine getirmek üzerine geliyor. Çünkü Avrupa'nın önümüzdeki günlerde önünde koşacak olan atlı olarak belirlenen isimlerin başında Meloni geliyor. Hatta size şöyle ifade edeyim. Burada Suudi yetkililerin bile bundan pek haberi yok. Ne anlamda yok? Çünkü özellikle Kral Selman'ın da bu konularla ilgili olan bir ilişkisi yok. El Ula'da biz haddinden fazla yabancıyı zaten belgesel çekerken gördük. Yani normal şartlarda buradan biraz daha güneye indiğinizde Hicaz toprakları başlar. Zaten Meloni o bölgeye giremez.
Neden?
Sadece Müslümanlar girebiliyor Hicaz eyaletine. Mekke, Medine'nin eyalet olarak ismi Hicaz, o bölgeye giremez. Burası Hicaz eyaleti değil. Buraya yabancılar gelebiliyorlar ve ilginç çiftlikler de var bu bölgede. Ve hala Yahudilere ait olduğu bilinen de hurma bahçelikleri var. Hatta şöyle ifade edeyim. El-Ula'dan elde edilen hiçbir şey yenilip içilemez. Bu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emridir. Tebük seferine giderken Hazreti Peygamber burayı anlatıyor sahabesine. Orada hatta sahabe toplanıp bir hamur karıyor. Hamuru tam yiyecekken bu hamurun suyunu nereden koydunuz diyor. Diyorlar ki buradan koyduk efendim. Buranın suyu da içilmez diyor. Hiçbir şey yenilmez. Yola devam edin. Çünkü zulümatın indirildiği, hatta biz Medain Salih'te çekimini yaptık. Yüksek ses frekansıyla eritilmiş taşlar var. O kadar büyük bir ses bastırılmış ki Cenab-ı Hak tarafından bir zulümat hasıl olmuş.
Aa.
Cezalandırılmışlar. Mucize-i ilahi ve o taşlar eriyip gidiyor. İnsanlar da perişan oluyorlar. Tabii daha fazla şeyler var. Ve Meloni bu çadırın içinde birkaç gecesini geçirdikten sonra buradan ayrıldı. Tam o tapınak şövalyelerinin bulunduğu restoranın bir yanındaki vadi. Ve o vadi insan katlinin gerçekleştiği yer. Çünkü Meloni'yi Avrupa'nın koşan atlısı yapmak istiyorlar. Ve bunu Orta Doğu merkezde törenle yapmak istiyorlar. Neyle bağlayabilirsiniz? Trump'la Putin görüşmesinin Riyad'da yapılıyor olmasıyla.
Evet. O niye Riyad'da oldu hocam?
Bütün herkesin anladığı bir şey var. Onlar Mesih'i bekliyorlar.
Evangelik anlayış. Vatikan Orta Doğu'nun değişim sürecinin farkında. Orta Doğu'da sınırlar değişecek ve burada törensel ibarelerle kendilerine göre, hani biz nasıl ki bir duayı ederken her yerde edebiliriz ama birileri itiraz ediyor olsa da Eyüp Sultan'ı ziyaretle bu duayı yapmanın kıymetini anlamak için çok ciddi bir bilgiye, birikime sahip olmak lazım. Bize de ne diyorlar? O Selefi, sözde Selefi tayfa, aman efendim oralara gitmeyin putperest olursunuz diyen adama Meloni'ye hiçbir şey diyemeyecekler ama. Çünkü orada bir cehalet söz konusu sebep. Bizim o kadim bilgiyle, o gerçek inancımızla buluşmamızı istemeyenler bize şunu söylüyor. Orta Doğu bir bataklık. Orta Doğu bir çöp. Orta Doğu bir...
Sürekli.
Arkadaşlar dünya tarihinin başladığı yer burası. Göbekli Tepe falan değil. Ben Hazreti Habil'in mezarını da gösterdim bu belgeselde. Hazreti Adem'in yaşadığı evleri de gösterdim. O süreci, o tarihsel süreci de gösterdim burada. Tarihin başladığı yer burası. Biteceği yer de burası. Son nokta da burası. Ve o son noktanın yaklaşacağına inanan her inanç grubu, Hristiyan, Yahudi kim varsa burada bir şeyler yapmak zorunda. Siz buna ritüeldir, ne saçma şeydir diyebilirsiniz. Binlerce kilometre öteden buraya geliyor olması, tarihsel süreçte burada o eza ve cefayı çekenler, onlar biliyorsunuz Salih Peygamber'i şeytanın askeri olarak kabul ediyorlar. Burada ise o halkı şeytana karşı mücadele verdi diyen bir tayfa da var. O halkı şeytan kurtardı diyen de var. Kurtulmadığı bir gerçek ortada. Dolayısıyla burada şeytani bir ritüel takip ediyorlar.
Şimdi tekrar hocamızın çektiği görüntülere dönelim.
Evet, o görüntülere tekrar gelelim. O görüntülerde evet, şimdi bakın şu vadiyi bu sefer şöyle göstereyim size.
Diğer görüntüler de var. Diğer hepsini verebiliriz diğerlerini.
Bakın bu vadi dört bölgeden kesişim yapıyor ve şurada gördüğünüz hurmalıkların arkasında meşhur o kuyu var.
Oynatın arkadaşlar.
Üstü çoktan örtülmüş bitmiş. O kuyuya devenin çıkıp su içtiği kuyu.
Hangi kuyu hocam o? He.
Peki o deveyi kimler kesiyor? Bugünkü Yahudilerin atası. Yine Beni İsrail. Çünkü bizlere hep öğretilen bir şeyi ben bu programlarla, belgesellerle silmeye gayret ediyorum.
Oynatın arkadaşlar, playleyin.
İsrail'in kuruluşunda şu anki bulundukları topraklar kendi toprakları değil, vaat edilmiş toprakları da değil. O adamların yaşadığı toprakların tamamı Şam'dan Yemen, Sana'ya kadardır. Ve burası da onlardan bir tanesidir. Bakın bu devasa yapıları görüyorsunuz. Bunların her birisinde mağaralar var, yerleşkeler var. Ve sola döndüğümüzde de Hz. Salih Efendimizin yaşadığı bölge var. Bu yaşadığı bölgedeki yarıktan da çıkan müthiş o devenin kerametini görüyorsunuz ki. Şimdi şurada bir durdurun lütfen.
Duralım.
O devenin çıkışından sonra tabii burada açı tam tutmuyor ama şu devenin hörgücü bakın şöyle şöyle görebildiniz mi?
Aa evet, bildiğin deve hocam.
O da devenin çıktığı yere dair bir işarettir.
Aynı işaretin benzeri Medain Salih'te olunca orayı göstermeye çalışıyorlar. Ama aslında burada saklamak istedikleri tarihsel gerçeklik hem burada bu tapınak şövalyelerinin ritüellerinin devam etme mücadelesi için hem de aynı zamanda tabii bizim bu görselleri göstermemiz için de bize birçok şey söylenmiştir ama bir hakikatle insanları kavuşturmak lazım. Şunun adına arkadaşlar, sizin yok dediğiniz adamlar, uyduruyorsunuz, bunlar komplodur dediğiniz adamlar çölün ortasında bizim karşımıza çıkıyorlar.
Ya o çok ilginç. Devam ettirin bakalım görüntüyü arkadaşlar. Yani oraya resmen yapay bir yer kurmuşlar.
Evet, 0 kilometre ve sen ben giremezsin. Yani böyle normal şartlarda giremezsin. Normal şartlarda da çekim olacak bir şey değil. Sağ olsun arkadaşlarımızla beraber nasip oldu burayı çekebilmek. Eğer gidebilseydik arka tarafında Hazreti Salih Efendimizin evini gösterebilecektik. O zaman ne olacak? Beni İsrail'in her gelen peygambere karşı gösterdiği nefreti bir kez daha gösterebilecektik. Hoş, biz o nefreti biliyoruz ama insanımız da görmeli bu tarihsel süreci. Yani Hicaz bölgesi dediğimiz yer insanlık tarihinin Hazreti Peygamber'in tevafuken ve tesadüfen geldiği bir nokta değil. Neden buraya gelmiş diye bir sual ediliyor. Dünyanın tarihsel merkezi burası efendim.
Ya.
Gördüğünüz bütün kavimlerin, bakın bu yol böyle gider, buradan Medain Salih'e döner ve buranın arka taraflarında komple hala o taş yapıtlar yerinde durmakta. Bunları gördükçe ve gösterdikçe şunu anlıyoruz. Hicaz bölgesi öyle 3-5 adamın yaşadığı bir yer değil. Daha önce Hayber'i göstermiştik hatırlarsan. Sonra Yanbu'yu göstermiştik. Biz böyle sadece 270 noktada çekim yapabildik. 270 nokta ama bizim elimizdeki bilgiler aşağı yukarı 4000-4700 civarında daha nokta var. Bu ne anlama geliyor?
Of.
Arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in vazifelendirildiği yer bugün için söylemek gerekirse New York. Yani dünya nereye bakıyor? New York'a mı bakıyor? New York. Londra'ya mı bakıyor? Londra. İstanbul mu? İstanbul. O kadar kalabalık, o kadar yoğun, o kadar kadim, o kadar tarihi bir nokta. O yüzden gençlerimizin şunu bilmesi lazım. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'i gönderdiği yer dünyanın tam da merkezi. Hindistan'dan gelen mal da burada, Avrupa'ya gidecek olan mal da burada. Hayber meselesini de anlatmıştım. Dolayısıyla hem devenin çıktığı noktayı bulabilmiş olduk hem bakın burada biraz daha yakın çekimdir.
Heh, bu daha yakın çekimden. Bu arada bu görüntüler için Berat, Emre, Mehdi hepsine de selam olsun. Ellerine sağlık.
Hepsine <laughs> selam hakikaten Mesut. Onların hep beraber bir böyle şeydi yani maceralı bir çekimdi.
Mesut, evet.
Çünkü çölün ortasında taş çekerken bir anda etrafınıza 5-6 tane zırhlı araçla beraber gelip sonra gün boyu <laughs> devam eden serüvenin içinde olmak da ilginçti.
Oynatın arkadaşlar, var mı devamı?
Tabii onlar çok Daha farklı açıdan bakıyorlar.
Oynatın arkadaşlar. Durdurmayın lütfen.
Evet, şimdi o taşı burada görebiliyorsunuz.
Ha.
Bu çok daha net bir fotoğraf.
Aa bak çok yakın, evet.
Şurada tören alanından giriş yapıyorsunuz. İçeride sürekli yakılan bir ateş var. İlginç bir şekilde. Ve aşağıya doğru inen merdivenler var.
Acayip bir yer yapmışlar.
Evet. Ve bunun hemen arkasında ise İtalya Başbakanı Meloni gece geçirdi. Ve ondan sonra da o ritüelin içerisinde yerini aldı.
Ya bizlerin aslında sahip çıkmadığı, bakmadığı yerlere kimler kimler neler yapıyor.
Asla. Şimdi biz tarihin gerçeklerini bir mantıkla bakarken bu dinin içinde bir şey beni ne ilgilendirir diyorsanız eğer, bir adamın tarih bilip din bilmeme durumu söz konusu değil. Bilmiyorsa tarih bilemezsiniz. Çok basit bir şey ifade edeyim. Evet, bir taraftan tefsirle iştigal eden insanın fizik, kimya, matematik, biyoloji, coğrafya bilmesi gerekir. Ama bugün benim gencime tarih anlatan adam namaz kılmıyorsa bile bu namazı ne bozar ne bozmaz onu bilmesi gerekir. Veya Hazreti Salih'i geçmişte yaşanmış öylesine bir hikaye, çocuksu masallar diyenlere diyorum ki bugün efendim o masalları beraber neresinde ne var ona bir bakalım. Oranın, evet, yöresel olarak o bölgeye ait olarak tabii bu fistan içinde söylemek gerekirse bir Arap kıyafeti değildir bu.
Cüneyt Sezer ilerliyor oraya doğru. <laughs>
O tarihte yaşamış Türklerin de giydiği kıyafet, Arapların da giydiği, Kürtlerin de giydiği bir kıyafettir. O dönemin kıyafeti buydu. Çok zorlarsan Romanların bile zaman zaman buna benzer kıyafetler giydiğini görebilirsiniz.
Giydi.
O yüzden bazen yorumlar geliyor. Niye Arap kıyafeti giydin diye. Efendim etmeyin eylemeyin. Bütün dünya o tarihlerde bu kıyafeti giyiyordu. Takım elbiseyle bu belgeseli çekeceğimi düşünemezsiniz herhalde.
Yani giyebilirsin abi.
<laughs> Yok yani her şey kendi içinde yaşanan bir gerçektir yani bu tarihin içinde.
Evet.
Şimdi bakın ta buraya doğru uzanan bir süreç var. Görevlileri de var tabii ki burada. Ha şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bugün bizim tarihçilerimiz din bilmiyor. Ama dini eleştirebiliyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de yaşanan mucizelerle dalga geçme hakkını kendinde bulabiliyor adam. Güya jeolog, hatta o da güya yani onun incelemelerini de yapmış birisi olarak söyleyeyim. Kitaplarında bir sürü hata olan bir jeolog tutacak benim dinimle dalga geçecek ama hayatında buraları görmedi. Bak buralarda bir jeoloji dersi var mesela. Ses fraksiyonlarının kayalar üzerinde nasıl bir etkisi var?
Nasıl?
Gel bak mesela bir de buradan bakalım mı? Bakmak için biraz daha şeye ihtiyaçları var.
Doğru.
Ne diyelim? Biraz daha öğrenmeye.
Sonraki görüntüler gelsin arkadaşlar.
Evet.
Birkaç fotoğrafımız, videomuz var.
O kadar büyük bir... Durdurabilir misiniz biraz geriye alıp?
Bir geri gelin, geri gelin, geri gelin durdurun.
Bakın. Şimdi çöküntüyü size anlatayım. Bakın şurası bir dağ.
Ne kadar düz olduğunun farkında mısınız? Dümdüz, kalemle çizilmiş gibi. Sonradan langırt diye çökertmişler. Halbuki alt katmanda çökelti yok. Anlıyorsunuz ki mucize burada bilimsel olarak da yaşanmış. Alttan beri taşı çekmiş yani. Çünkü alttaki bu kadar devasa kayayı bu şekilde jeoloji alanında konuşmayayım şimdi ama gelirlerse bir gün anlatırız beraber, çökemez. Tam bu bölgelerde de çok garip başka bir şey. İsrail Gazze operasyonuna başladığında Yahudiler burada hurma ekmeye başladılar.
Neden?
Geri döneceğiz. Gazze ile kalmayacağız. Siz zannediyorsunuz ki adamlar Gazze'yi alıp konuyu kapatmak istiyorlar. Hayır, İsrail hem kuzeye gitmek istiyor hem güneye inmek istiyor. Çünkü burada hala benim keşfettiğim 305 tane Yahudi kalesi var. Capcanlı, dipdiri, yerinde duruyor. Siz zannediyorsunuz ki bu mesele orada bitecek. Yani İsrail Türkiye'nin tehdididir dediğimizde gülenlere diyorum ki efendim tarih ortada. Hala buradalar. Yüz yüze geldik, karşı karşıya geldik. Dolayısıyla bu geçmişin hikayeleri değil. Siz tarihi gelecek bilmi olarak okumuyorsunuz ve dönüyorsunuz. Eğer bu Kur'ani bir hakikatse veya bir hadiste geçiyorsa siz bununla dalga geçmeyi yeğliyorsunuz. Bu hakikatle yüz yüze gelmek istemiyorsunuz. O zaman genç adam da gelip bakıyor, aa ne güzel vadiymiş deyip geliyor. Ama kafanı çevirdiğin yerde İtalyan başbakanı var. Ne abi, çölün ortası burası. Ne için gelirsin buraya söyleyin bana. Turistik olarak bir değer söyleyin yani.
Evet.
Hani içinden geçtin, çok güzel kanyonmuş. Bir gece yaşayacağım desen daha güzel çöl eğlencelerin olduğu yerler var. Onlarca, yüzlerce Orta Doğu coğrafyasında ama Meloni buraya gelmeyi seçiyor. Çünkü burada yapması gereken bir ritüel var. Bulunması gereken bir akşam var. Ve o akşamda yapacağı ritüellerin sonucunda da Avrupa'nın yeni koşturan kadını olacak, yeni atı olacak. Hatta bu çok öncesini anlatayım size. Le Pen de yapmışlardı bunu. Le Pen'i de buraya getirmişlerdi. O zamanlar medya böyle yoktu, gösterilmiyordu. Le Pen de aynı topraklara geldi. Şimdi gelen Meloni ise bu saatten sonra Avrupa'nın koşturan atı olacağını biz en azından bu görüntülerden anlıyoruz ki son dönemde yaptığı çıkışlarla da bunu bize gösteriyor açıkçası.
Gösteriyor. Diğer görüntüler de gelsin. Elimizdeki diğerlerinin de hepsini hızlı hızlı verelim. Şöyle birkaç dakikamız kalmış bu arada Cüneyt Hocam.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi bakınız bu vadinin arka tarafına doğru giderken elbette dediğim gibi diğer taraflarını belgeselde göstereceğim. Şurası tam devenin çıktığı nokta ve burada deve hörgücüne benzer bir yapı var. Çıkışından sonra büyük ihtimalle gölge formu olmuştur. Cebrail Aleyhisselam'ın eli denir burada, deldi. Kayayı ikiye itti ve kayanın içinden bir deve çıktı. Ve çıkan deve 3 insan boyunda, 2 insan boyunda denir. Yani normal develerden daha büyük. İlginç olan suyu içtiği zaman bitirecek noktaya getiriyor.
Yahudilerse şunu diyorlar. Ya Hazreti Salih'e ya diyorlar getirdin deveyi, Allah gönderdi sağ olasın, su bitmişti, su geldi ama şimdi bir gün biz içiyoruz, bir gün deve geliyor, hepimizin toplayacağından daha fazlasını alıyor. Biz deveyi ortadan kaldıralım. Çünkü anlaşma şöyle, bir gün deve içecek, bir gün insanlar. Diyorlar ki ikinci günde biz alalım. Hazreti Salih diyor ki Cenab-ı Hakk'ın bize emri bu değil. Bir gün siz, bir gün deve. Deveyi kestikten sonra zulümat iniyor. Burada da aslında insanoğluna anlatılan açık net bir şey var. Beni İsrail'i doyuramazsınız. Hiçbir şekilde ikna edemezsiniz.
Edemez.
Yani biz bugün iş sönsün diye 1967 sınırlarından bahsediyor olabiliriz. Ama son cümlelerden bir olay söylemek gerekirse bizim için son nokta 67 falan değil. Bizim için son nokta Güney cephesinden geri çekilirken kaybettiğimiz noktaların tamamıdır. Çünkü bu coğrafyanın Müslümanlarının Yahudilerden ne çektiği bugüne ait bir şey değil efendim. Tarihsel sürecin tamamında çektiğimiz için bu adamlar lanetlenmiştir. Lanetlendiği iki şey vardır. Bir tanesi kendilerine gönderilen bütün peygamberlerin, bütün mucizelerini reddetmekte kalmazlar. O mucizeyle ne gelmişse onu da ortadan kaldırırlar. Dolayısıyla bugün de bizi ortadan kaldırmak isteyen tapınak şövalyeleri aynı yerde, aynı vazifedeler, vazgeçmediler. O zaman bizim de bir şeylerden vazgeçmişliğimiz var ya, geriye dönüp sahip çıkmamız gereken noktaları yeniden bir elden geçirmekte fayda var.
Doğru.